Bu vatanın
İsrail'in nihai gayesi bellidir dedi, asıl hedefin Anadolu coğrafyası olduğunu söyledi. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, İsrail-İran çatışmasına ilişkin yazılı bir açıklama yaptı. İsrail, İran'a karşı on üç Haziran'da başlattığı geniş çaplı saldırı hem bölgemizi hem de dünyanın genelini kaygı ve korku dolu bir bekleyişe hapsetmiştir diyen Bahçeli, nükleer savaşın altyapısının hazırlandığına yönelik iddiaların derinlik ve etkinlik kazandığını ifade etti. Bahçeli, İsrail küresel emperyalizmin kiralık katili, şımarmış ileri karakolu, bölgesel barış ve istikrarın amansız muhalifidir dedi. İsrail'in geçmiş kapısı savaştır, saldırıdır, şiddettir diyen Bahçeli, İsrail'in barışa, diyaloğa ve uzlaşmaya kapalı olduğunun açıkça görüldüğünü kaydetti. Bahçeli, İsrail ile İran arasındaki savaşın derhal sonlandırılmasının herkesin çıkarına olduğunu söyledi. M H P lideri Bahçeli, İsrail'in nihai hedefinin Anadolu coğrafyasını çevrelemek ve terörsüz Türkiye sürecini baltalamak olduğunu söyledi. İran'la İsrail arasında derhal barış ve diyalog havası hakim olmalıdır. Aksi halde bölgesel alanda kıvılcım çıkacak bir savaşın küresel eksene sıçraması halinde hiçbir millet, hiçbir medeniyet bunun altından kalkamayacaktır dedi. M H P lideri Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın barış diplomasisini de değerlendirdi. Sayın Cumhurbaşkanımızın samimiyetle dört bir koldan yürüttüğü diplomasi çabaları son derece değerli, dengeli, derinlikli ve etkindir. Türkiye üzerine düşen insani ve vicdani sorumluluğu yerine getirmektedir. A B D Başkanı Trump'ın da çelişkili ve çetrefilli açıklamaları bir yana bırakarak barışçıl çabalara dürüst ve yüreklice destek olması lazımdır dedi.
bu vatanın.